LinaveLara.
Kızlar, ne yapıyorsunuz Lina? Ne çizdin öyle?
Kardan adam.
Kelebek.
Ve kalp.
Çok güzel olmuş ya. Lara, senin resmin nerede bir tane? Bana mı getirmiştin sen? Hadi al getir de seninkini de çekelim, olur mu Lara? Aa, buradan bir miyav sesi mi duydum ben? Ha? Ne yapıyorsun sen orada? Arkadaşlar, şunun girdiği yere bakar mısınız ya? Bir şey olacak sana burada. Elektrik mi çarpsın istiyorsun sen? Yaramaz. Sıcak yeri buldun tabii. Değil mi? Orada yatıyorsun. Resmini mi alıyorsun anneciğim? Al bakalım hadi. Lara, bize resmini göstersene. <gasps> Çok güzel görünüyor. Ne bu, ağaç mı yaptın?
Hayır, kardan adam.
Yeşil bir kardan adam. Bence bu ağaçtan adam. Olur mu?
Hayır, kardan adam.
Israrla kardan adam diyorsun. Peki.
Çok tatlıyım.
Şimdi sıra kalbe mi geldi Lina?
Ay çok tatlı kedi ya.
Pembe mi yapıyorsun kalbi?
Evet. Ay çok tatlı kedi ya.
Evet ama yemeğini de yemen gerekiyor Lara'cığım. Yoksa Hades yiyecek senin yemeğini.
Yiyeceğim tabii ki.
Tabii ki de ye anneciğim. Ne yiyorsun kız?
Ya.
Obur musun sen? Bir de bana obur diyordun, hatırlıyor musun? Bugün oburu sen ol ve sen ol Lara. Olur mu? Siz obur olun, ben sizi izleyeyim. Aa, pat pat. Siz patlatın diye ayırdım bunları. Ama bunları sonra keselim, pat pat yapalım, tamam mı?
Anne bak boyuyorum.
Lara, senin üzerinde de kedi var.
Anne.
Elbisende de kedi var, gördün mü?
Tabii benim elbisemde de.
Bakayım. Evet. Ne göstereceksin Lara?
Bugün anne bugün ikizler burcu olduk.
Anne de size üstümü değiştireyim.
Bugün ikizler burcu oldunuz.
Hı.
Arkadaşlar üstümü değiştireyim arkadaşlar.
Anneciğim buradan görünüyor bir tanem. Sen göster.
Bak çorabıma.
<laughs> Evet. Çok tatlısın. Çok güzel olmuşsun.
Saçıma bak.
Prenses. Kedilerin prensesi.
Anne. Anne.
Çok güzel.
Anne ben resmi hızlı boyamak için bir yöntem buldum.
Nasıl bir yöntem? Aa, aa. Arkadaşlar ben hızlandırma yapmıyorum. Lina kendisi çok hızlı. İnanmıyorum.
Ha ha.
Kağıdı yırtacaksın ya. Ah.
Ben dinozorum. Ben dinozorum.
Sen şu yaprakları aç da biraz uç. Olur mu?
Hayır, ben dinozorum.
Dinozor. Peki. Başka ne çizsek Lina? Kalp bittikten sonra.
Bilmem.
Kelebek var. Adam var.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Kardan adam.
Dinozor.
Dinozor. Bir şey diyeceğim.
Ejder.
Bu kağıt renkli ya. Beyaza da boyama yapabilirsin bu kağıt üzerinde.
Ben bir kere
Olur.
Dinozor nasıl çiziliyor ki? Sığar mı buraya dinozor?
hadi dinozor çağıracağım.
Nasıl yani? Önce
Dinozor benim arkadaşım ki.
şaka yapıyorsun.
Fokus fokus. Dinozor dersin benim arkadaşım olsun.
Anne, pembenin ucu bitmişti.
Fokus.
Aa, geldi. Gönder şunu ya. Şimdi dinozorla uğraşamayız.
Hayır, o benim arkadaşım.
Allah Allah.
Gel dinozor arkadaşım.
Hadi gidin bakalım, gidin. Çatlak bu kız ya. Ne oldu anneciğim?
Anne, pembe rengin ucu bitti.
Gel dinozor arkadaşım.
Arkada da boya kalemlerim var bebeğim. Oradaki pembeyi al istersen.
Onu yemeyeceğim.
Olur.
Nasıl ucunu bitirdin? Ha, çok boyadın tabii hızlı hızlı ama daha var gibi ucu aslında.
Dinozor gel bakalım arkadaşım.
Ha, dinozoru bırak yemeğini ye. Yoksa dinozor seni de yiyecek, yemeğini de yiyecek, biliyor musun?
Fokus fokus dinozor gelsin. Dünyama arkadaş olmasın. Gitsin dinozor.
Aferin sana, gönderdin. Kıs.
Benim sihirlerim var.
Evet. Anneciğim, kalemi sıkma. Şöyle gevşek boyarsan parmakların acımaz. Bak ver bana. Bakın arkadaşlar, parmaklarınızı sıkmayın. Bak ne kadar gevşek tutuyorum. Hiç sıkmıyorum. Böyle boyayabilirsiniz. Gördün mü? Gevşek tut annem.
Böyle mi?
Evet. Ama hep aynı yöne boya. Kenarlarını dikkatli boya. Taşmasın ve hep aynı yöne boyayın ki saçma sapan bir görüntü olmasın. Değil mi Lina?
Fokus fokus. Dev dinozor olsun. Benim arkadaşım olsun. Canavarları da yesin. Beni yemesin. Fokus.
Allah Allah. Allah Allah.
Gel arkadaşım.
Ay.
Burada ne var? Kedi var.
Aa Lina, biz arkadaşlarınıza neyi göstermedik? Neyle video çekmedik biz?
Canavar desin dev onu yesin. Dev canavar
Kedi.
Hayır, kediyle çektik.
gelsin. Dev onu ye.
Neyle çekmemiş olabiliriz?
Kar küresi.
Evet. Sonra çekelim onunla da video, tamam mı?
Fokus fokus. Fokus fokus.
Akşam çekelim, hava kararsın da.
Dinozor dev gitsin. Fokus. Benim arkadaşım da olmasın, kediyi yemesin. Fokus.
Allah Allah Lara, yeter, içimiz dışımız sihir oldu kızım ya.
Fokus fokus. Anne de dersin.
Anne de.
Canavar çocuk yesin.
Yasin. Evet.
Fokus fokus.
Ay, parmaklarım anne çok acıdı.
Bir de canavar çocuk dersin.
Sıktım çok.
O dev anne onu yesin.
Bebeğim gevşek boya dedim ya sana ama çok güzel bir resim oluyor. Bunu odanıza mı yapıştırsak acaba?
Fokus fokus.
Ha?
Olur. Fokus fokus.
Arkadaşlar ben size birazdan Lina'nın yaptığı başka bir resmi de göstereceğim.
Fokus fokus.
Ama anlatmayacağız.
Dinozor.
Sadece göstereceğiz. Tamam mı Lina? Şurada bir boşluk kaldı ya anneciğim.
Fokus.
Oraya ne çizelim?
Buraya mı?
Hı hı.
Dinozor?
Ama dinozor oraya sığar mı? Sığar diyorsun. Ha.
Fokus fokus.
Nasıl çizeceksin biliyor musun dinozor çizmeyi?
Fokus fokus.
Biliyorsun.
Bir tane daha bu tatlı
İstersen ben mi çizsem ki?
Hayır,
kediden
Ama
ben çizerim.
dersin.
ben kötü <laughs> resim çiziyorum arkadaşlar. Lina benden güzel.
Böyle alırsın kucağına.
Allah. Dün bir resim çizdim. İlkokul 3 bile değil. Değil mi Lina?
Ben dersin beni yemesin.
Anaokulu bile değil. Çok kötüydü.
Fokus.
Hadi çiz bakalım nasıl çiziliyor dinozor.
Derdiler arkadaşım da arkadaşım çocuklar arkadaşlarıma bakın.
Gerçekten biliyor musun? İnanmıyorum. Ne arkadaşlarım var?
Bu arkadaşım
Yavaş anneciğim. Tırnakları kucağına batıyor, yazık.
ye bu arkadaşım var.
Hades'i bırak istersen annem.
Tamam.
Bebek. Bebek çok tatlı arkadaşlar Hades ya.
Ay, ay.
Ay ay koşuşa bakın, mamaya gidiyor.
Tatlısın ya.
Aa, gerçekten dinozor çizmeyi biliyorsun sen. Maşallah sana anneciğim.
Arkadaşlar bakın.
Bir şey soracağım. Sen böyle resim çizmeyi nereden öğrendin? Ben hiç çizemiyorum ya.
Bak.
Çünkü ben bunu bebekliğimden biliyorum.
Ay aferin sana bir tanem, harikasın. Dikenli dinozor yapabilirsin şu kafasının arkasında dikenler oluyor ya.
Anneciğim keser misin?
Anneciğim pilavını yersen keserim.
Tamam ama şimdi
Ama sen daha hiçbir şey yapmamışsın ki.
şurasını, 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 şurasını,
<laughs> <laughs>
Şurasını, şurasını, şurasını.
Lara bak şimdi. Anneciğim etrafını kes dersen ben senin gösterdiğin her yeri keserim. Tek tek göstermene gerek yok ki.
Bana kessene.
Etrafını mı keseyim?
Evet.
Tamam keseceğim, bekle. Wow. Hangi renk olacak bu dinozor?
Ay, dinozor bizi yer.
Ha? Düşersin. Ya oradan çıkar canlanırsa?
Amanin. Amanin, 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 amanin,
Misafirimiz mi var?
Anne ben bir de dinozor şeyden keseceğim.
amanin. Amanin, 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 amanin.
Tamam çiz. Bakın Hadesimize çok güzel değil mi? Bebek ya, daha bir aylık bir bebek bu.
Olur.
Oğluşu koy masaya ama senin yemeğini yiyecek. Lara neden yırtıyorsun? Neden? Yırtmasaydın ama anniş. Siz böyle yapmayın arkadaşlar. Resim kağıdınızı yırtmayın. Neyse bu kağıdı böyle değerlendirelim ama olur mu?
Burada dinozor çizeyim ben. Benim.
Tamam çiz de yırtmana gerek yoktu yani. Neden yırttın ki? Allah Allah, yırttığı için de ne kadar mutlu. Lina?
Anne bu nasıl açılıyor?
Nasıl? Evet çok güzel yandan. Anneciğim dinozorunu hangi renk yapacağız? Dinozorunu?
Bu renk.
Ha? Gri.
Şaka.
Şaka. Peki.
Anne.
Evet bebeğim.
Nereden?
Bana dinozor yapar mısın?
Dinozor <laughs> yapayım. Ver bakalım.
Al. Al.
Şirin şirin.
Şurasına yapsam olur mu? Arkasına.
Everyone.
Yap.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sanat eserimi.
Biraz şöyle ağzını aç.
Bu Lina'nın çizdiği dinozor. Bu da <laughs> benim çizdiğim dinozor.
Anne bir de
Arada hiçbir fark yok.
o benim dinozorum, onu ağzını şöyle açık yapsana.
Ağzını nasıl açık yapacağım?
Ağzını açık yap güzel.
Gösterir misin? Açık.
Şöyle güzel böyle.
<laughs> Onu yapmayı bilmiyorum. Bence boya.
Hayır. Böyle yap.
Bilmiyorum öyle yapmayı.
O zaman.
Hayır. Allah! Evet Lina'cığım. Bitirdin mi dinozoru? Lara sen neden boyamadın dinozorunu?
Bulacağım.
Ne?
Bulacağım.
Boyadın. Peki. Lina bu bant ne?
Oraya bir şey yazı yazmak için.
Anladım anneciğim. Bandı ziyan etme bence. Masaya mı bantlamaya çalışıyorsun? Neden? Bak şöyle yapabilirsin. Bir dakika. Evet, ne yapıyorsun Lina?
Banda ne yapıyorsun onu öğrenebilir miyim? Ha?
Şu kafalara bakın.
Evet, kafayı boyamışlara. Ha, susman daha hayırlı yani. Neyse videoyu bitirelim. Senin resmin bitmeyecek çünkü. Ama dünkü yaptığın resmi de ben göstermek istiyorum. Olur mu?
Arkadaşlar size bir hediyem var.
Bakın. Bu Lina'nın dünkü yaptığı resim. Ne anlatıyoruz burada Lina? Kim var orada? O kim?
Bu mu?
O kim?
Bu.
Baban mı? Bu kim?
Bu da bu.
Sen misin annem?
Evet.
Baban senin kafanın mı üstünde?
Hı hı. Taşıyorum sırtımda.
Sen babanı taşıyorsun.
Evet. Bu da babamın çiçeği. Bu da babamın sevgisi.
Ya anne ya.
Sevgisi. O çiçeği, o da sevgisi. Tamam anneciğim. Aşkım.
Sen bana ye bana ye anne.
Bebeğim şurada koltukta.
Anne cama resim çizeyim mi?
Hayır tabii ki.
Gerçek çizeceğim.
Lina o camı sen sileceksin ama.
Silme.
Sen sileceksin. Evet Lara'cığım.
İstiyorum.
Anne hazır mısın? Çiziyorum.
Aa, camı karalama dedim sana.
Hayır anne.
Ya yaramaz ya.
Resmimiz bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.
Tamam, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.